Bugün modern sporun temelini oluşturan olimpiyat oyunları aslında Antik Yunan'da başladı. Milattan önce yedi yüz yetmiş altı yılında ilk kez düzenlenen olimpiyatlar yalnızca bir spor müsabakası değildi. Oyunlar dini törenlerin, barışın ve Yunan şehir devletleri arasındaki birliğin sembolüydü. İlk oyunlar Zeus onuruna Olimpiyadaki kutsal alanda yapıldı. Başlangıçta tek bir branş vardı: stadion koşusu. Yaklaşık yüz doksan iki metre. İlk resmi şampiyon Koroibos. Milattan önce yedi yüz yetmiş altıda Olimpiyada güneşin altında binlerce kişi toplandığında tarihin ilk olimpiyat koşusu başladı. Stadyon adı verilen yaklaşık yüz doksan iki metre kısa mesafeyi koşacak sporcular arasında bir isim dikkat çekmiyordu. Elis kentinden Koroibos. O bir asker değildi, bir soylu değildi. O geçmişini fırında sağlayan bir aşçıydı. Ama koşu başladığında Koroibos herkesi geride bıraktı. Toz toprak içinde çıplak ayaklarıyla ilk bitiş çizgisini geçen kişi o oldu. Ve böylece tarihin ilk olimpiyat şampiyonu bir aşçı olarak kayda geçti. Bu bize şunu gösteriyor. Olimpiyat yalnızca aristokratların veya savaşçıların değil, sıradan insanların da zirveye çıkabileceği bir sahneydi. Koroibos'un zaferi sporda eşitlik fikrinin binlerce yıl öncesine uzanan bir işaretiydi. Olimpiyatlar aynı zamanda barışın sembolüydü. Her dört yılda bir oyunların başlamasıyla birlikte tüm Yunan şehir devletleri arasında Ekehirya adı verilen kutsal ateşkes ilan edilirdi. Bu dönemde savaşlar durdurulur, ordular geri çekilir, yollar açılırdı. Sporcular, izleyiciler ve tüccarlar Olimpiyaya güvenle seyahat edebilirlerdi. Bu gelenek sporun sadece rekabet değil, barış ve kardeşlik aracı olduğunun en eski kanıtıdır. Bugün olimpiyat ateşi ve olimpiyat bayrağı altında savunulan barış içinde yarışma ilkesi köklerini bu kutsal ateşkesten alır. Spor o dönemde bile siyasetten daha güçlü bir barış diliydi. İlk başta yalnızca koşu varken zamanla yeni branşlar eklendi. Disk atma, cirit atma, uzun atlama, güreş ve pankration, karışık dövüş, at arabası ve atlı yarışlar. Böylece oyunlar sadece hız değil, güç, dayanıklılık ve teknik becerisi gösterisi haline geldi. Her yeni branş insan bedeninin farklı bir yönünü sergiliyor, rekabeti daha da çeşitlendiriyordu. Kadınların olimpiyatlarda yarışmasına izin verilmezdi. Evli kadınların oyunları izlemesi bile yasaktı. Sadece genç kızlar seyirci olabiliyorlardı. Kadın olimpiyatı, Hera oyunları. Ancak Yunan dünyası kadınları tamamen dışarıda bırakmadı. Zeus'un eşi Hera onuruna düzenlenen özel bir festival vardı. Heriada.
ya da Hera oyunları. Bu oyunlarda genç kızlar kısa mesafeli koşularda yarışırdı. Koşucuların elbiseleri omuzdan dizlere kadar uzanan kısa tuniklerden oluşurdu. Yarışın sonunda kazanan zeytin dalından taçla ödüllendirilirdi. Ama aslında ödül bundan çok daha büyüktü. Kadınların toplumun onlara biçtiği rollerin ötesine geçip sahneye görünür olduğu nadir anlardı bunlar. Hera oyunları kadınların spora katılımına dair tarihteki ilk belgelerden biridir. Bu oyunlar belki de bugünün kadın sporcularına giden yolun en erken adımlarıydı. Olimpiyatlarda kadınların yasaklı olmasına rağmen tarihe geçen bir olay yaşandı. Kalleipetira adında bir kadın, oğlu Pisidorus'u görmek ve desteklemek için erkek antrenör kılığında oyunlara girdi. Oğlu yarışmayı kazandığında sevinçle sahneye atladı, kıyafetinin açılmasıyla kadın olduğu anlaşıldı. Normalde ceza çok ağırdı, ölüm. Kalleipetira cezalandırılmadı. Çünkü babası, kardeşi ve oğlu olimpiyat şampiyonuydu. Onun yerine yeni bir kural getirildi. Antrenörlerin çıplak girmesi zorunlu oldu. Böylece kadınların kılık değiştirip sahaya girmeleri imkansız hale geldi. Bu hikaye kadınların spora olan tutkusunu ve yasaklara rağmen olimpiyatlara ulaşma arzusunu gösteren en çarpıcı örnektir. Olimpiyatlar modern anlamda amatör ruhun simgesiydi. Ödül yalnızca zeytin dalından taç, kotinos idi. Ancak kazananlar memleketlerinde kahraman gibi karşılanır, şiirlere, heykellere konu olurlardı. Sosyal statü kazanan ve ölümsüzleşmiş isimdir. Kaybeden ise görünmez. Bu sporun toplumda onur ve hiyerarşi yaratma gücünü gösterir. Ama en önemlisi olimpiyatlar eşit şartlarda rekabetin ve amatör ruhun sembolüydü. Her sporcu çıplak, silahsız ve sadece kendi emeğiyle sahneye çıkardı. Ne zenginlik, ne ordu, ne de siyaset sahnede belirleyici olamazdı. Antik Yunan'ın olimpiyat oyunları gücün, hızın ve cesaretin kutsandığı bir alan olmasının ötesinde toplumsal barışın ve ortak kimliğin simgesiydi. Orada atılan adımlar bugün hala modern olimpiyatlarda yankılanıyor. İlk koşucunun nefesinden Amfitrion'un şiddetine, zeytin dalından yapılan taçtan bugünün altın madalyalarına kadar. İnsanların spora yüklediği anlam olimpiyatlarla birlikte ölümsüzleşti. Olimpiyat ruhu o gün olduğu gibi bugün de barışın, kardeşliğin ve eşit rekabetin en güçlü sembolüdür.
Ve şimdi tarih sahnesi değişiyor. Yunanistan'ın kutsal oyunlarından Roma'nın görkemli arenalarına gidiyoruz. Gladyatörlerin kan ve terle yoğrulmuş mücadelesinde gücün artık sadece barış değil, bir seyirlik gösteri haline gelişine tanıklık edeceğiz. Bir sonraki bölümde insanlığın Antik Yunan'da olimpiyatlarla güç, barış ve rekabet nasıl kutsal bir törene dönüştürüldüğünü birlikte keşfedeceğiz.